Sevgili Gönen Taha Emlak izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Çanakkale Biga Güvemalan Mahallesi'nde dört yüz yetmiş yedi metrekare imarlı bir arsamızın çekimine geldik. Bakın arkadaşlar, köyün merkezinde camiyi görüyorsunuz. Harika bir köy burası. Köyde aradığınız her şey mevcut. Bakkal olsun, restoran olsun, büfesi ve denize de iki kilometre mesafede arkadaşlar. Şimdi ben size şöyle bir içerisini gösteriyorum. Barış da zaten drone ile çekecek. Yerimiz D iki yüz karayoluna cephe arkadaşlar. Şu ön tarafı dört yüz yetmiş yedi metrekare. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. dört yüz yetmiş yedi metrekare, yüzde kırk iki kat imarlı bir arsa. Bakın şöyle size içeriği göstereyim. Burada bir şey varmış. Burası yıkılmış. Bakın aracımızla geldik. Önü geniş. Yerimiz burası arkadaşlar. dört yüz yetmiş yedi metrekare müstakil. Bakın şurası D iki yüz karayolu. Arabalar geçiyor orada. Denize de burası iki kilometre mesafede. Bakın arkadaşlar. Çanakkale Biga Güvemalan. Arkadaşlar Güvemalan çok güzel bir köy. Köyün çok güzel bir merkez camisi var. Köyde iki tane üç tane lokanta, köfte, ızgara salonları var. Bakın arkadaşlar. dört yüz yetmiş yedi metrekare, iki kat imarlı, müstakil bir tapu. Hemen şu köşede bir inşaat yapılmış. Bu yeni yapıldı arkadaşlar. Bakın elektrik direği burada var. D iki yüz karayoluna cephe. Köyün girişinde, merkezde, köyde aradığınız her şey mevcut. Ee, çok fazla hane olan, insan yaşayan bir yer burası. Yani burada aradığınız her şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Köyde marketinden tutun lokantasına kadar her şey mevcut. Ee, denize iki kilometre mesafede. D iki yüz karayoluna cephe.
Gönen'e de yakın. Biga'ya da yakın. Gönen'le Biga arasında harika bir konumda bir arsa arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yerimiz bu şekilde. Drone'dan detaylı bir şekilde hem yeri, hem çevresini, hem komşularını, arazinin sınırlarını, denizi göreceksiniz. Drone videosunu izlemeyi unutmayın. Drone videosundan yani çok daha detaylı bir şekilde görüyorsunuz. Sonuçta ben yerden tanıtıyorum. Ee, bakalım bu harika yer kimin olacak, kime nasip olacak? Evet arkadaşlar, telefon numaralarımız sıfır beş otuz bir altı yüz altmış yedi altmış altı on üç. Ben Aziz Yetkin. sıfır beş otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Bakalım bu harika yer kimin olacak, kime nasip olacak? Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.